Bir festivale girdim. Yemek festivali. Buradan çıkacağım dışarı gideceğim. <laughs> Merhaba.
Buyur abi, ikram edelim.
YouTube için video çekeceğim. Çekebilir miyim video?
YouTube için mi?
Ha.
Çekebilirsin abi.
Yük olunca zor oluyor. <laughs> Bak bu arkadaş bana tarhana ikram etti.
Uşak Köy Tarhanası, Bostanlı Pazaryeri, herkesi bekleriz.
Uşak'tan mı geliyorsunuz?
Uşak'tan. İndirim yaptık.
Evde tarhana var. Kavanozda yani
Bu da olsun abim, ne olacak?
Bilmiyorum, yapmıyorum, içmiyorum yani, bilmiyorum.
Tamam bak vermem ama bak.
Ha, abone ol.
Efendim?
Fotojenik Murat benim YouTube kanalıma.
Tamam abi.
Abone ol.
Göreyim kendimi.
Güzel, kamera güzel çekiyor.
Buyurun.
Ne kadar tarhana?
Yarım kilosu 40, bir kilosu 70, 1,5 kilosu da 100 liraya geliyor abim.
Bak burada telefon numaradan çekim ararlar beni.
Tabii tabii. Çiftçiler markası Uşak Köy Tarhanası.
<laughs>
Antibiyotik.
Tamam. İyi günler.
Afiyet olsun.
Ben
Lahmacun 20 milyon. Urfa lahmacun.
Elimde tarhana var. Dökülecek kamerayı çevirdim derken. Elimde yük var ya, biraz zor oluyor taşıması falan. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Şuradan çıkacağım. Şuradan. Pazar böyle. Tahtacılar da geliyor buraya.